Kim başlıyor?
O başlasın.
Estağfurullah abi, sen büyüksün.
Aşıksan vur saza, şoförsen bas gaza.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Sev beni, seveyim seni.
Aşk bir otobüstür, binmesini bilmeli.
Son durağa gelmeden inmesini bilmeli.
Bana hava atma.
Havan kime yabancı?
Kapılma rüzgarıma, sen de aldanırsın.
Sollama beni, sollarım seni.
Geçme beni, ezerim seni.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun.
Çilemse çekerim, kaderimse gülerim.
Bir,
İstedim vermediler, sen şoförsün dediler.
tamam.
Emeğimiz bilek zoru, Allah'ım sen bizi koru.
Bir dakika.
Aşk bir sudur, iç iç kudur.
Dur, dur oğlum.
Aşkı çekene derdi bilene sor.
Ulan.
Aşk çekenin yol gidenin. Kabahat sende değil, seni sevende.
Dur ulan.
Naber? He.
Çok güzel.